Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın seçim yarışından çekilme kararı almasına Amerika ve dünya siyasetinden farklı tepkiler geldi.
Enemies. We're neighbors.
Kanada Başbakanı Justin Trudeau, Biden'ın yaptığı her şeyi ülkesine olan sevgisi nedeniyle yaptığını belirterek, "Başkan olarak Kanadalıların ortağı ve gerçek bir dosttur. Başkan Biden ve First Lady'ye teşekkür ederim" dedi.
Are with those who've lost
Alman Başbakanı Scholz ise Biden'ın ülkesi, Avrupa ve dünya için çok şey başardığını belirterek, "Onun sayesinde transatlantik işbirliği güçlendi ve Amerika bizim için iyi ve güvenilir bir ortak oldu. Tekrar aday olmama kararı saygıyı hak ediyor" ifadelerini kullandı.
Und unverbrüchlich an der Seite der Ukraine.
İngiltere Başbakanı Keir Starmer da Biden'ın kararına saygı duyduğunu belirterek, "Başkanlığının geri kalanında birlikte çalışmayı dört gözle bekliyorum" dedi. İsrail Savunma Bakanı Gallant ise İsrail'e verdiği destek için Biden'a teşekkür ederek, "Özellikle savaş sırasındaki kararlı desteğiniz paha biçilemezdi. Liderliğiniz ve dostluğunuz için minnettarız" açıklamasını yaptı.